İsim neydi senin?
Sibel ben.
Mondragon.
Sevgi.
Yasin. Damla.
Sarı.
Firdevs.
Kaan. Kimsiniz lan siz?
Senin bütün aptallıklarına katlandım. Ulan beni gelinlikle terk et diye mi?
Ah ah.
Yak.
Yakıyoruz oley, yakıyoruz oley.
Kır.
Ama siz var ya siz. İnsan değilsiniz be.
Hayvan!
Vur ulan.
Demedim mi lan?
Sana da sıra gelecek Şakir, sana da sıra gelecek.
Ne iş yapıyorsun sen? Satış. Alındım.
Çam sakızı çoban armağanı şeyler.
Allah belanı versin Sefa.
Doktor bey nerede?
Hemşire!
Ben hiçbirini bilmiyorum, tanımıyorum bunların.
Abi bak çok pişman olursun sonra. Abi hiç pişman olmadın ya.
Ayrılırsan ayrıl, ne yapayım yani?
Şarkılar haritası aşıkların, şarkılar şifası acıların. İsteyene, alana, sevene. Sen bende açılamayan bütün kapıları açıyorsun.
Ya. Acaba çilingir miydim ya ben?